Afiyet olsun. Sana da vereyim mi balık, ister misin? Yok yok, hiç koyma, balık yemez bizimki. Ay ben de bir türlü yediremedim.
Hayır anne, balık seviyorum, balık yiyeceğim.
Aa bak sen bugün yiyeceği tuttu. <laughs> Bahar teyzesinin balığı başka. Bir de greyfurt suyu vereyim mi? Çok en sevmediğim meyve.
Yok şekerim, hiç koyma, Hayır anne, en sevdiğim meyvesi greyfurt, içeceğim.
Aa oğlum sen neden bizi mahcup ediyorsun? Evde alıyoruz, yapıyoruz, hiç yemiyorsun.
Ha, ben keneviz istiyorum mesela, keneviz yapmıyor.
<laughs> Sallama oğlum. Kereviz seven çocuk mu olur? Normalde bizim evde patates kızartmasına tapıyor. Size gelince kadehinde zehir olsam ben içerim, bana getir oldu. <laughs> Anlamadım ben de.
Bahar teyze, 1 liranız var mı?
Ne oldu, ne yapacaksın 1 lirayı?
Kardeşlerime yiyecek alacağım da bir tane alır mısın?
Oğlum aptal aptal hareketler yapma. <laughs>
Ha. Sıraya. Abdülhalak.
Alo, çocuk esirgeme kurumu mu? Evet, bir çocuk işçi ihbarında bulunacaktım. Sen gel yavrum. Yavrum biz seni dilendiriyor muyuz? Kaldır uzak dur çocuktan.
Bir saniye,
Çekip gel yavrum sen şöyle.